Popüler Türk sinemasında milli kimliğin kolektif narsizm ve aşağılanma üzerinden yeniden üretimi. Araştırma görevlisi Doktor Aysel Tapan. Neoliberalizm, küreselleşme ve çok kültürlülük gibi kavram ve olguların toplumsal iletişimi bulanıklaştırarak kolektif belleği gevşek bağlarla biçimlendirmesi, milli kimliğin gündelik hayatta özellikle popüler kültür ürünleri aracılığıyla yeniden üretilmesini zorunlu bir hale getirmektedir. İktidar ilişkilerinden kopuk olmayan film endüstrisi de hem toplumsal dürtüleri harekete geçirmek hem de var olan milli duygulardan ve toplumsal hassasiyetlerden faydalanmak amacıyla milliyetçilik söylemini yeniden üretmektedir. Çünkü politika, ekonomi ve kültür birbirinden ayrılması mümkün olmayan iç içe geçmiş toplumsal düzenleme ve tahakküm alanlarıdır. Bu makale, Türk milli kimliğinin popüler kültür bağlamında yeniden üretim alanı olan sinema aracılığıyla kolektif narsizm ve aşağılanma olguları çerçevesinde hangi anlam, değer, kod ve simgeler kullanılarak toplumsal bellekte güçlendirildiğini sorgulama gereğinden doğmuştur. Çalışmada milliyetçiliğin sinema aracılığıyla kolektif narsizm ve aşağılanma unsurları vurgulanarak ele alınması, milliyetçiliğin toplumsal bağdaştırıcı olarak gündelik hayatta yeniden üretimi açısından önem taşımaktadır. Cep Herkülü Naim Süleymanoğlu filmi ise Naim Süleymanoğlu'nun Bulgaristan'da zulüm gören Türklerin sesi olmak için anavatan Türkiye'ye kaçışı etrafında örülmüş öyküsüyle gündelik hayatta söylemsel olarak yeniden üretilen milliyetçilik ve milli kimlik meselelerini sınırlı da olsa çözümleyebileceğimiz kültürel bir zemin sunmaktadır. Çünkü kolektif narsizmi ve aşağılanmayı güçlendiren göç ve asimilasyon olguları biz öteki karşıtlığı üzerinden milli kimliği yeniden üreten çileli, ıstıraplı ortak geçmişin ve toplumsal derin yaraların dayanak noktalarıdır. Milli kimliğe kutsal bir anlam kazandıran ortak tarih ve soyla ilişkili olan göç kavramının ve mitlerin gündelik hayatta yeniden üretilmesi, biz öteki karşıtlığı üzerinden toplumsal dürtülerle ilişkili olan kolektif narsizm ve aşağılanma duygularını canlandırarak milli kimliği güçlendirmektedir. Bu kavramlar, vatan uğruna canını verme bağlamında neoliberal ve milliyetçi politikaların yeniden ürettiği bireysel ve milli kimlik arasındaki paradoksu da karşılamaktadır. Kolektif narsizm ve aşağılanma olguları başkaları tarafından yeterince tanınmadığına yönelik bir inanç, buna karşın kendini üstün, özel ve eşsiz görme ve ötekine karşı intikam ve öfke duygularıyla şekillenmektedir ve biz öteki arasındaki uçurumu derinleştirerek milli kimliği yeniden üretmektedir.
Bu varsayımlardan hareketle Cep Herkülü Naim Süleymanoğlu filmi, insanların sonuçlarını öngörmeden vatan uğruna öldürmeyi ve ölmeyi göze alması ve talep edilen fedakarlıkları yerine getirmesi için milliyetçilik literatüründe tartışılan ortak kültür, soy, ırk, dayanışma duygusu, ortak amaç ve menfaat birliği gibi sınırları bulanık olan nedenler, psikolojik, kültürel ve sosyoekonomik değişkenlerle biçimlenen kolektif narsizmin ve aşağılanmanın rolleri bağlamında eleştirel söylem analizi yöntemiyle incelenmiştir. Filmde hem milliyetçiliğin dinamiklerine hem de geleneksel senaryo diline ait hakim unsurların tehdit eden kişiler ve rakipler, toplulukla özdeşleşme, güç durumlar, toplumsal acılar, soy, seçilmişlik ve kahramanlık mitleri, memleket sevgisi, simgesel nesneler ve mekanlar, anıtlar ve heykeller, gelenek ve görenekler olduğu bulgulanmıştır. Olay örgüsünün toplumsal dürtüleri canlandırmak amacıyla kolektif narsizm bağlamında azim, meydan okuma, fedakarlık, kolektif aşağılanma bağlamındaysa acı, merhamet, mağduriyet, zulüm, duygu ve değerlerinin altı çizilerek kurulduğu saptanmıştır. Öykü, izleyicinin zihninde kolektif narsizmin ve aşağılanmanın etkilerini yaratacak ve toplumsal dürtüleri pekiştirecek şekilde kurgulanmıştır. Türk toplumuna karşı içgüdüsel hoşlanma, kurtarıcı olarak milli kimliği için ölümü göze alan ve fedakarlıklarla kaderine ulaşan Naim Süleymanoğlu ve soydaşlarını koruyan Türkiye aracılığıyla tasarlanan kahramanlık mitleriyle harekete geçirilmektedir. Kutsal anavatan Türkiye, seçilmişlik mitini yeniden üreten spor aracılığıyla başta Bulgaristan ve Amerika olmak üzere tüm dünyaya meydan okuyarak Türk ulusal kimliğine itibar kazandırmaktadır. Filmde düşman imgesi ise Bulgar halkıyla değil, kurumlarıyla tasarlanırken Bulgar iktidarına karşı içgüdüsel antipati, işkence ve şiddet gibi acının sembolleriyle yeniden üretilmektedir. Filmde milli kimliğin belirleyici unsurları olan Türk adlarının değiştirilmesi, Türkçe konuşmanın yasaklanması, camilerin kapatılması, adımı değiştirmem diyen Türklerin götürüldüğü ve Türklere İslami inanışa göre yenmesi yasak olan domuz etinin yedirildiği Belene toplama kampı kolektif aşağılanmanın en açık göstergeleridir. Bir anlamda film, asimilasyon stratejilerinin neden olduğu ortak çileli geçmiş üzerinden Türk milli kimliğini ve bilincini güçlendirmek amacıyla Türkiye'nin zorlu ekonomik, siyasi ve kültürel ikliminde sorunsallaşan aidiyet krizine bir çözüm sunmaktadır. Ayrıca filmde biz öteki karşıtlığı üzerinden pekiştirilmek istenen kolektif dayanışma duygusu, Türklerin kültürel özdeşliğinin unsurlarını yok sayan Bulgaristan'ın yanı sıra on iki Eylül darbesi ve P K K terör örgütü aracılığıyla seyirciye aktarılmaktadır.
Filmin yansıttığı bin dokuz yüz seksenler Türkiye'si, özellikle on iki Eylül darbesi, toplumsal şiddet ve küreselleşme olguları etrafında yeniden şekillenmekteydi. Filmde sorunları çözmenin rasyonel bir yolu olarak konumlandırılan Türkiye, hem soydaşlarını kurtaran, koruyan güçlü bir toplum hem de sağ ve sol ideolojileri kutuplaştırarak toplumsal acıların kaynağı olan bir ülke olarak resmedilmektedir. Bu bakış açısından hareketle filmin ideolojisi, seksenli yıllarda yaşanan kutuplaşma üzerinden kolektif dayanışma duygusunu yeniden üretmektedir. P K K terör örgütü bağlamındaysa filmde vatanı için hayatını kaybeden Eren Bülbül'ün adının Türkiye için Naim'i koruyan pilota verilmesi, milli kimlik için kutsal olan şehitlik söyleminin duygusal boyutunu güçlendirmektedir. Film, bir yandan biz öteki karşıtlığını yaratarak, bir yandan da ortak tarih, ırk, soy, kutsal anavatan, seçilmişlik ve kahramanlık mitlerini yeniden üreterek gündelik hayatta Türk milli kimliğinin ve bilincinin güçlendirilmesini ağırlıklı olarak etnik bir perspektifle sağlamaktadır. Bu anlamda etnik unsurlara başvuran ve milli kültürü yücelten muhafazakar milliyetçiliğin, gündelik hayatta milliyetçiliğin siyasi ve kültürel anlam üretim sürecinde sinema aracılığıyla yeniden üretildiğini söyleyebiliriz. Ayrıca filmde benzer şekilde etnik bileşenlere ve mülki unsurlara dayanan Kemalist milliyetçilik de Cumhuriyet'in simgeleri aracılığıyla seyirciye aktarılmaktadır. Filmde Türk milliyetçiliğinin ideolojileri eklektik bir biçimde seyirciye sunulmaktadır.